Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli de grup toplantısında Türkiye'nin güvenliği için hükümetin atacağı adımlara destek vereceklerini söyledi. Ancak bu desteğin içinde kara harekatı yok.
A K P hükümeti korkmasın, şayet ülke güvenliği açısından zorunlu ve kaçınılmazsa her türlü askeri operasyon ve müdahale hem hak hem de milli görevdir.
M H P lideri Devlet Bahçeli'nin gündeminde Suriye krizi vardı. Sözde Kürdistan'a koridor açılmak isteniyor diyen Bahçeli, hükümete buna izin vermeyin diye seslendi. Ancak Suudi Arabistan'la ortak atılacak bir adıma karşı çıktı.
Bundan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin haberi yoktur. A K P hükümeti şimdi Arabistan'la birlikte hangi yetki ve hukuki dayanağa göre Suriye'ye yönelik kara operasyonu icra edecektir? Operasyon kaçınılmaz aşamada ise hükümetin elinde bir yıllığına verilmiş sınır ötesi hareket yetkisi vardır ve ortadadır.
Bahçeli, P Y D'ye destek olan Amerika'ya tepki gösterdi. Müttefik mi, hasım mı karar vermeli dedi.
Türk milleti kovboy numaralarına da geçit vermez. Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'daki kara gücü P Y D, Türkiye'deki kolu da P K K'dır. Altını kalın olarak çiziyor ve söylüyorum ki P K K eşittir P Y D.